İçeriden çek abi. Ha. Çek it. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Atmaca güzelliğine. Arkadaşlar böyle bağladık. Böyle ot verdik. Şöyle ot yiyorlar. Yani merada şu anda o kadar fazla ot yok. Şöyle biraz da ot verelim. Tamam içsinler ya. Suluklarda su var zaten ya. Herkese selamlar değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Böyle bir videoyla sizlerleyiz. Bizim şu kangal arkadaşlar. Burada hepsi gelmişler ayının peşine şuraya. Bu burada gitmiş şu karşı köye kalmış. Şimdi arabaya bindirmeye çalıştık abimle. Abim de burada.
Merhaba.
<laughs> Bindiremiyoruz. Böyle yavaş yavaş, çok yavaş yavaş gidiyorum böyle. Ee, diğerleri hepsi geldi. Bu şimdi fazla da bırakmadığımız için bunu ee, şey yolu bilmiyor. Böyle çıktık, çok yavaş geliyorum arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş şu şuraya kadar götüreceğim. Ondan sonra abim elle götürecek şöyle yanımda bizim jilet. Şöyle arkadaşlar bunlar kovalamışlar bayağı bu dereden yukarıya görenler diyor. Bizimkiler hepsi geri gelmiş. Şimdi bu acemi olduğu için arabaya bindirmeye çalıştım. Bağırıyor, el, diş atıyor. Şey koltuğa bindirecektik. Biz de şöyle aldık. Zincirle yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Tutmuşuz ve yavaş duraklaya duraklaya bir iki saatte gideriz. Köpeği de koşturmak istemiyoruz. Günah. Şöyle gideceğiz yavaş yavaş. Abi şey yerde köpek yoruldu mu durun. Şurada bir araba geliyor arkadaşlar. Avcım, av, av, avcılar şöyle yanaşalım.
Sağa tarafa doğru yanaş.
Şöyle gidelim. Ama yok şey mantar bir şeyler topluyorlar. Ot mot topluyorlar arkadaşlar. Ha, şöyle. Bir tane dayı orada bir şeyler topluyor. Yaz sezonu geldi, İstanbulcular geldi arkadaşlar. Heh. Şöyle dinlene dinlene gideceğiz. Evet arkadaşlar şöyle normalde bindiriyor araba da huylanmış, diş atıyor. Abim de şöyle tutmuş. Keşke uzun zincir alsaydı. Çok yavaş gidiyorum arkadaşlar. Böyle dinlendire dinlendire götüreceğim şu derelerden, bakın yollardan.
Açılmıyor mu?
He?
Açılmıyor mu?
İçeriden çek abi. Ha. Çek it. Dur. Dur ben açayım dur. Şöyle arkadaşlar bekleyin bir. Aha. Böyle biraz daha gidelim. Şöyle biraz daha yanaşak. Ne oldu oğlum, sen niye böyle yapıyorsun lan? He? Dur abi. Heh. Sen niye rahat durmuyorsun oğlum? Niye geldin sen buralara, kayboldun? Beni de uğraştırıyorsun. Gel.
Biz gideriz yavaş yavaş. Gel.
He?
Geliriz yavaş.
Ha, biraz daha götürseydi.
Evet ben gelirim yavaş yavaş.
Ha tamam o zaman.
Ya bu boşaltma.
Ha ha. Arkadaşlar şey olmasın, köpeğe de yazık. Bindiremedim arkadaşlar. iki saattir uğraşıyorum. Şimdi gelmişler dere boyu.
Köylüler söylüyor arkadaşlar. Buradan geldikten sonra ben diğerleri hepsi geliyormuş. Şu karşı köylere girmiş ya. Şu köydekiler diyor Çamlıbük köyü arkadaşlar. Ee, önüne de öyle bir sürüyorlardı ki. Ondan sonra gelmiş burada durmuş ya. Bizim diğerler hepsi geri gelmiş. Bu yolu mu çıkartamadı? Bu geri gelmemiş burada. Kaç gündür arıyorum. Hatta bir arkadaşımız da sormuştu kanka ne oldu? Var iki üçüncü gündür arıyorum işte. Telefon ediyoruz köylere şu bu. En son yolda geçerken dün birisi görmüş. Dün geldim ben bunu. Bindiremedim arabaya. Karanlıktı, geceydi. E dedim yarın sabah gelin. Geldim şimdi abim de sağ olsun. Şöyle. Ama çok üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten götürüp bağlayacağım. Biraz daha alışsın köpeklere. Ha şimdi gidiyor öyle. Yani köpekler arkadaşlar kovalayınca bir gün falan kovalıyorlar yani. Yabani, ayıyı, kurdu fark etmiyor. Önüne kattı mı götürüyorlar. İşte bu biraz saf. <laughs> Arkadaşlar yeni getirdiğimiz için daha tam alışamadı. Abim gelsin. Şöyle ben de çıkayım gideyim yavaş yavaş. Arkadaşlar yolları görüyorsunuz, her tarafta böyle yıkıntılar. Bakın taşlar maçlar geliyor. Abi iki saatte gelemez köye vallahi ama helal olsun. <laughs> Vallahi sağ olsun. Aldı köpeği getiriyor. Ben de yavaş yavaş peşlerine doğru gidiyorum değerli canlar. Şu bakar mısın arkadaşlar, taşlar da böyle yığıntılar. Böyle videolarımızda da var. Şöyle. Bu derelerde hiçbir şey bırakmıyor benim köpekler arkadaşlar işte. Bırakmıyor da. Ama işte üç gündür kayıp. Bak arabayı görünce huylanmış arabadan ya köpek. Yani benden önce arkadaşlar olur. Şöyle. Peşin sıra gidelim. Bize şu dereler de böyle. Şu derelere çöp atıyorlar gerçekten. İnsanı çileden çıkartıyorlar. Arkadaşlar bu arada herkesin e, bayramı mübarek olsun. Bu videoyu bir attık videoyu da bayramdan bir gün önce attık. Şimdi şey yapalım. Bütün canların bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bu mübarek günlerde bayramda Allah herkese huzur versin. Ben şöyle çıkayım. Şurada bekleyeyim. Umarım daha güzel günlere. Ayrıca bu arada da gerçekten yollar çok sıkıntılı. Şöyle. Arkadaşlar bizim köy ta şu karşı tepenin altı. Bayağı bir gideceğiz.
Şöyle şurada durayım da gelsin. Gelsin. Ya bu araba biraz, bu araba şey de süremiyor arkadaşlar. Yoksa ben götüreceğim köpeği de. Araba biraz vites vitesleri sıkıntı. Ah, bunlar da bizim avcılar arkadaşlar. Şimdi korkarlar çekiyorum diye. Arkadaşlar selamlar tekrardan. Ve köpeği e, getirdim, bağladım. Orada GoPro yoktu, cep telefonla çektim kısa. Öyle bir, bir atmaca buldum yaralı, onu getirdim. Şöyle. Çık dışarı kızım, çık. Bir şey yapacaksın. Arkadaşlar şöyle bakın. Güzel bir atmaca. Bu yavru yaralı. Kızım bir çık dışarı Leyla. Çık dışarıya hadi. Hadi kızım çık dışarıya. Aa! O acayip pençe attı arkadaşlar. Bağırttırdı beni gerçekten. Dur. Arkadaşlar bırakırsam ölür bu. Ya nasıl pençeler var arkadaşlar bakın. Şöyle. Sapladı. Resmen sapladı. Aa, sıkıyor. Dur dur dur. Tamam, sakin ol. Arkadaşlar bırakırsam ölür bu. Ah. Fena geçirdi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakın. Ah, sıkıyor. Ben şey yapınca sıkıyor. Çektikçe sıkıyor. Şöyle. Şöyle kanadına bir tane bant attım. Hani kendini uçurup da yaralamasın diye. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kameraya bak. Oğlum. Şöyle. Bakın arkadaşlar ben gevşettikçe, bak gevşetmeye çalışıyorum elimi. O sıkıyor. Ah. Ah! Fena fena bağırttı arkadaşlar. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar şöyle bıraktım. <laughs> Kedi kapar var mı senin? Kedi kapar. Burada arkadaşlar. Fena bir şey. Şuraya bakar mısın? Elime sapladı. Kedi kapar diye şey yapmıyorum. Biraz iyileşsin. Bırakacağım. Yavrulatmak için hayvanlara doğru gideceğim arkadaşlar. Hayvanlar da aşağı geldi. Köpeklerin yanına koyuyorum. O burada şimdi. Onu bir iyileştireceğim. Ondan sonra tekrar doğaya salacağım. Çok güzel bir şey. Fena bakıyor arkadaşlar gerçekten.
Şöyle gidelim böyle. Köpeği de göstereyim size. Ondan sonra hayvanlara doğru gidelim. Elimi de arada tırnakladı. Oğlum ben senin için diyorum bak. Yoksa bırakırım kedi köpek seni paramparça eder ya. Vallahi paramparça ederler ya. Yazık günah arkadaşlar. Hani bulmuşuz. Dur. Dur bakayım. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Atmaca güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Daha yavru. Baya fena bir şey bu. Şöyle. Tamam oğlum bak seni iyileştireceğim. Bak bana bakıyorsun. Sen iyileştireceğim bırakacağım. Söz sana, tamam mı? Şimdi ben seni bırakırsam tamam mı? Kediler, mediler yarın seni koparır öldürür ya. Ölmek mi istiyorsun? Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ama bakın baya ne kadar kafes olsaydı aslında kafese koyardık. Baya bizde şey hani iyileşene kadar kafese koyardık. Şöyle bunu buraya koyayım. Ya demek ki baya bir sert şey var arkadaşlar. Bu da köpeklerin yemeğini koydum. Şöyle. Arkadaşlar. Leylo. Bozo. Malaşya'nın da bozo gelmiş. Yavrular da arka tarafta. Ne oldu? Tavuklar da buralardalar. Aha Azade geldi. Mal aşağı inmiş, ben gideyim. Dağıtmışlar buraları, toplayacağım. Şöyle hayvanlara gidelim. Şilet! Oğlum! Ne oldu benim kızım ha? Aha ağzı. Git oraya. Aferin. Arkadaşlar getirdim bu sefer bağladım. Kaç gündür arkadaş şeyin peşinde gittiler. Çekil paçal oradan. Ne oldu oğlum? Tamam. Tamam. Arkadaşlar gördünüz ne zorlukla. İki saat yol yürüdü abim getirdi buna geri. Şöyle. Evet arkadaşlar hayvanların yanında devam edeceğiz. Tamam oğlum benim. Tamam. Arkadaşlar baya güzel bir köpek yani. Gerçekten de çok üzüldüm yani. Baya üzüldüm. Şiret.
Böyle saf bir kangalım. Boz Leyli efsane yavrular olur. Şöyle değil mi? Bugün ot da getirdim arkadaşlar. Bayağı onu çekemedim ben. GoPro yanımda değildi. Telefonla da çok kötü oluyor. Biraz çektik köpeği getirirken falan da. Hani şöyle. Kızım. Aferin. Ve hayvanlara doğru gideyim ben. Orada devam edelim. Arkadaşlar diğerleri de geliyor. Hayvanlar gelmiş. Şöyle. Abim getiriyor. O da birkaç gün burada gidecek. Mardok. Ha, hepsi de gelmişler. Bana geliyordu bu tarafa doğru. Abimin olması çok iyi. Kaç gündür yardımcı oluyor sağ olsun. Tam nereden iki saat <laughs> köpeği aldın geldin, yoruldun mu?
Yoruldum. Odun kesin.
Ha. Böyle biraz uzun kalsaydı daha iyi olurdu da şansa. <laughs> Hiç pazartesi girecek bayram izni. <laughs> Enişte nerede? Abi. Enişte nerede? Ha. Gel. Ben kapıyı açayım da. Şöyle biraz da ot verelim. Tamam içsinler ya. Suluklarda su var zaten ya. Kızım. Yavruya doğru gidiyor. Yavrusu var ya. Şöyle bağlayacağız. Burayı yeni temizlemek kadar çok yağmur olduğu için böyle bir hafta sonra buralar kupkuru olur kapının önü. Orada böyle şu direkleri de dikmişim. Oraya şey yapacağım. Yazın hayvanları koruduğumuz için. Dur bakayım. Gel. Aha. Boynuzunu kıracağım. Boynuzunu. Şöyle arkadaşlar şimdi bizim dana da ayağı toparlıyor. Onu da bırakmadık. Şöyle. Gel bakalım. Bu boynuzlar çok sakat ya. Dur sana ot vereceğim, ot vereceğim. Dur. Dur ot vereceğim size. Kızım bir dur. Arkadaşlar şunları bağlayalım. <laughs> Annelerini bekliyorlar. Ne oldu? Devam edeceğiz. Arkadaşlar böyle bağladık. Böyle ot verdik. Şöyle ot yiyorlar.
<laughs> Yani merada şu anda o kadar fazla ot yok. Hayvanlar doymuyor, ot
Dana dana doymuyor dana.
danalar doymuyor.
E bak danalar doymuyor. Ha bugün iyi biraz.
Aha, emiyor. Değil mi kilo?
He.
Abla abi iki hafta olsa işleri toparlarız burada ha.
Sanki abiyle daha iyi anlaşıyorum. Bugün onu anladım.
Ha yani beni sildin mi?
Çünkü çabuk temiz iş yapıyor.
<laughs> Beni sildin mi? Ben çok amaçlı iş yapıyorum abla. Bir sürü iş yaptım ben. Sen bu da işimizi beğenmiyor.
Bu sen de
İşten mi çıkaracağım? <laughs>
Düşünüyorum.
Böyle, böyle devam edersen ben.
Abi.
Böyle devam ederse düşünüyorum.
Ya bence düşünme, benim size hayırlı gündür.
Evet.
Sen bu elemanlarla devam.
Yine biz kalırız burada. Günah hanım.
Evet devam, aynı elemanlarla devam.
<laughs> Ee, Sirk.
Bu, bu çiçek, bu da muzu.
Muzo. Davar. <laughs> İşte bunlar çiçek dişi. Bu da muzo.
Bu da şimdi doğum yapacak, yavrusu olacak. Adı Portakal.
Enteresan enteresan bu sene isimler çocuktan kaç tane bir yeğenlerim ufak yeğenlerim onlar taktığı için. <laughs> Şöyle. Ya var ya. Dün beni veremedi tava abla. abla. Ana, anası gibi aynen ya. Army var ya.
He.
Şöyle arkadaşlar yayılıyor. Merada falan. Pablo. Bu da Pablo Escobar. Arkadaşlar bunun adı da Saddam, bu çok tehlikeli. Bu Arap var ya. <laughs> Zincir mincir çok koparıyor. Bunu bırakacağız. Damızlık bizim. Şöyle.
Sen mi
Heh. Bak. Heh. Oğlum sen niye yemiyorsun?
Şimdi getir abiye sor hayvanlara nasıl bakmışız. Bu eskiden biliyordu.
Ha. He, eski hayvancı.
İşi buydu.
Ama eski sistemle şimdi böyle. Şimdi eskiden ne zaman bırakıyordun mal abi? Mayıs'ta falan. Kış yoktu.
İyi.
He?
Kış yoktu o zamanlar yani.
Ne?
Şimdi kış yok bir şey yok.
Ha. Arkadaşlar şey geven meven getirdi. Geven getirdi değil mi?
Geven, gevenleri söküyorduk köklerinden, yakıyorduk, eziyorduk, hayvanlara öyle veriyorduk.
He. A- arkadaşlar nüfus çok fazla, ot az olduğu için hani ama ablam da az sırtlamamış. Hiç sırtladı mı gibi?
Yok geven sırtlamadı.
<laughs> Arkadaşlar güneş şöyle vuruyor da karanlık oluyor. Geven sırtlamadın mı?
Yok geven sırtlamadı.
Bir de şey yapıyor arkadaşlar, kavak ağaçlarının dallara böyle.
Kabakları soyuyorduk.
Ne?
Ya tabii.
Yok kabağın breş dallarını soyuyorduk, öyle getirip veriyorduk.
Fresh. He. He he.
Oğlum zaten saman az yavrucuğum dökme.
Aa şey bağlamamışız Pablo'yu.
Ha bak.
Bağlamış sıyırmış ha. Onu
Ne bağladı abi?
Şu zinciri nerede onun?
Görüyor şey.
Yok bağlamamışız abi, onu bağlayalım bak araya girmiş. Arkadaşlar sakat bağlamadan hayvanlara biner. Pablo. Fırço. <laughs> Öküz.
Yürü.
Yürü yerine.
Heh, avare.
He, o yüzden o geldi oraya.
Ha ha.
Yürü yerine.
Abi bunu bağla, zincirini kısa ba bağlayabildiğince kısa bağla.
Sakin ol. Sakin ol.
Saddam.
Sakin ol.
Dur dur ben. Öyle gir araya, bir şey yapmaz, vurmaz.
Yok yok şey.
Ha. Dur.
Bağlamamış ki oğlum.
Bağlamamışız, bağlamamışız. Oraya geçmiş ya yerine.
Yok bağlamamış. Dur tamam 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 tamam.
Dur. Arkadaşlar bu çok uslu. Gerçekten simentaller çok uslu mesela.
Uslu araba baksana.
Abi Saddam fena ya, Arap. Abi bir şeye bak, boynundan çıkmayacak şekilde. Heh.
Ama şey çıkar ama. Yukarıda gelince.
Bak hayvan doymuş olsaydı yabanda abla gene bu otu yemezdi.
Yemez de doyduğu zaman yemez, yemez.
He he.
Bak.
Ulan yem de veriyor sağ.
Şimdi ya, yarın süt belli olur.
He he.
Ne yapayım?
Şimdi arkadaş yazın geç getiriyor. Şu anda soğuk oluyor, hayvan da şey yapıyor. Otu da veriyoruz hani hayvan alsın, hava alsın, al onu ser. Ama dikkat et, boyunu atmasın. Arkadaşlar şöyle video yaptık sizlere.
He, bu, bu zaman iriymiş ha.
Biraz daha mı?
Geçen günkü gibi değil baksana.
Ha, o geçen ki patoz abla, bu balya ondan. O yavaş yavaş sindirip ya, bu sefer de böyle veriyordu önceden.
Akif bak bunlara şey bağlamış baba.
Ne kısa mı?
Ya bağlamışsa demek ki.
Çıkarttı mı, ne yaptı?
Dur.
Cano.
Dur oğlum.
Biraz öne doğru çek abi.
Oğlum.
<laughs>
Sen benim oğlumsun dur. Dur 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 oğlum benim dur. Dur.
Bu orada ha. Tamam. Böyle akşam yine bakıyor.
Oğlum. Canım.
Ha bunu o tarafa aldık. Bir tanesini öbür tarafta.
Oğlum.
Gel Çiçek gel.
Oğlum benim.
Çekiyor.
Çiçeği görüyor musun? Döndü öbür ineğe.
Biraz emsin, bir şey olmaz abla.
Boş boş inekte bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar o benim, diğeri ablamın.
Yoksa emsin sıkıntı.
<laughs> Ondan diyorum.
Gel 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 benim ineğimi emme.
<laughs>
Çiçek sen gel. Kardeşin hakkına geçme yürü.
Kapıdan kaç.
Çiçeği kardeşim bana hediye etti.
E, aynen öyle arkadaşlar.
Aynen hediye bu.
Abla açar mısın?
Bunu da abime hediye ettim.
Bugün çok çalıştım dayanamadı.
<laughs> İşte kardeşine, bacına bir tane hediye ettin sana. Aha burada bak, kamerada çeviriyorum. Sen de bir tane hediye etsene.
Hediye kabul etmiyor ki benim kardeşim, söyledim evde yok dedi.
<laughs> Hediye kabul etmedim.
Et, etsem mi acaba?
Aha. Ya onun bir tane danası var zaten ya.
Bir tane muzo var zaten.
Tamam bunlar ikisi benim olsun ya.
Ha, Muzo.
Olsun senin canın sağ olsun, bana ne ya.
Ha.
Ha.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Muzoyla çiçek benim.
<laughs> Böyle bir video yaptık sizlere.
Çiçek. Kızım.
Herkesin bayramını dileklerini kutluyorum.
Sen iki tane yapalım mı yavrum? Büyüyünce.
Değerli dostlar, hoşça kalın.